Romalılar büyük gürültü kopararak şehre girdiklerinde Arşimed yere çizmiş olduğu şekillerin yanı başına uzanmış düşünmekteydi. Romalı askerlerin haykırışları, ahalinin bağrışmaları onu daldığı düşüncelerden koparamamıştı. Zaten o bir problem üzerine düşünmeye başladı mı dünyasını unuturdu. Genç yaşında Oklid'in derslerini takip etmek üzere İskenderiye'ye gitmiş, döndükten sonra kendini fizik ve riyaziyeye vermişti. Artık geceli gündüzlü bu ilimler üzerinde çalışıyordu. Elips, parabol ve hiperbolun eksenleri çevresinde dönmesiyle meydana gelen geometrik cisimleri incelemiş, çok büyük sayıları kolayca göstermeye yarayan bir metot bulmuştu. Hareketli makaraları, palanga ve dişli çarkları keşfetmesinden sonra şöhreti bir anda ülkenin her tarafına yayılmıştı. Bana bir destek noktası gösterin, dünyayı yerinden oynatayım sözü dilden dile dolaşmıştı. Hele suyun kaldırma kuvvetini keşfedişi de oldukça enteresandır. Bir gün hamamda yıkanırken tasın su üzerinde yüzdüğünü görünce "Buldum, buldum" diye bağırarak dışarı fırlamıştır. Kralın kendisine vazife olarak verdiği kuyumcunun altın taca gümüş katıp katmadığını nasıl öğreneceğini bulmuştur. Saf altının yoğunluğu ile gümüşün yoğunluğu farklıdır. Dolayısıyla aynı miktar saf altınla tacı suda deneyerek tacın sahte olup olmadığını anlayabilecektir. Arşimed, Romalılar şehri tamamen işgal ettikleri anda yeni bir matematik problemi üzerinde çalışmaktaydı. Elindeki çubukla toprağa çizdiği şekilleri değerlendiriyor, yeni şekiller çiziyordu. Daha sonra yine toprak üzerinde hesaplar yapıyordu. Yerde yüzü koyun uzanmış yatan Arşimed'in kendini umursamadığını gören Romalı bir asker seslendi. "Hey sen, ayağa kalk." Arşimed duymamıştı bile. Romalı asker birkaç defa daha seslenip cevap alamayınca öfkeyle Arşimed'in üzerine yürüdü. Arşimed ancak bir çift ayağın şekillerinin üzerine bastığını görünce kendine geldi, başını kaldırıp Romalı askere baktı. Daha sonra tekrar başını şekillerine ve hesaplarına indirdi. Bu arada da şekillerimi bozdun diye askeri azarladı. Romalı asker hiç ummadığı bu hitap şekliyle küplere bindi. Nasıl olurdu? Kendileri şehri ele geçirmiş galip taraftı. Şu anda esiri durumundaki bir adam kendisini nasıl azarlayabilirdi? Askerin o anda kumandanın ikazları aklına bile gelmedi. Kumandanları Marcellus kendilerine Arşimed'i buldukları takdirde dokunmamalarını, ona çok iyi davranmalarını tembihlemişti. Kumandanlarının sıkı sıkı tembihlediği şahsın böyle yerde sere serpe uzanmış yatan peşmürde kıyafetli birisi olabileceği askerin aklının ucundan bile geçmemişti. Öfkeden deliye dönmüş olan Romalı asker elindeki kılıcı Arşimed'e sapladı. Ardından bir daha, bir daha öfkesini alamamıştı. Yoruluncaya kadar Arşimed'in vücuduna kılıcını sapladı. Arşimed'in şekilleri kendi kanıyla boyanmıştı.